Değerli muhasebeci, emekçi kardeşlerim, sevgili mali müşavir üstadlarım, bir cumartesi günü yine büromuzda çalışmaya devam. Bugün ben e, bu görev izin yazısı konusuna değinmek istiyorum. Bizim bir mali müşavir üye kimlik kartımız vardı. Dedik ki bu ilk defa işe yaradı. Geçen sene polislere falan filan gösteriyorduk ve geçiyorduk. Dedik ki ya hiçbir yerde geçmiyor, vergi dairesinde geçmiyor. Allah'tan bir mali müşavir üye kimlik kartımız vardı, her yerden geçiyor. Şimdi son yayınlanan genelgede mali müşavirler ismen sayıldığı halde bizler bir hafta bilgisayar başında görev izin yazısı almak için saatlerce uğraştık. Girdik çıktık baktık çıkmıyor. Mali müşavir büromuz var. En son türmob güzel bir çözüm buldu kendince. Tüm mali müşavir bilgilerini İçişleri Bakanlığı'na yolladık. Onlardan görev izin yazısı çıkacak. O da e-birlik sitesinden girecek. Şimdi ben soruyorum TÜRMOB'a, Sayın Genel Başkan Emre Kartaloğlu'na. Bizler mali müşaviriz. Orada ismimiz sayılmış. Avukatlar görev izin yazısı alıyor mu? Almıyor. Doktor arkadaşlar alıyor mu? Almıyor. Almasın zaten. Peki biz mali müşaviriz. Bizim üye kimlik kartımız mesleki itibarımızdır. Biz niye görev izin yazısı alıyoruz? Oraya yazmışlar. İşte e, görev izin yazısı alın, altını kaşe basın. Eksik söylemişler. Yani imza sürküleri, imza beyannamesi de alalım biz. Hatta sosyal medyadan bir arkadaş <laughs> güzel yazmış. Demiş ki iş yerimizin kira sözleşmesi varsa tapusu onu alalım demiş. Böyle e, bu olmaz. E, dediğim gibi mali müşavirlik üye kimlik kartımız bizim mesleki itibarımızdır. Bunun polis çevirmelerinde yeterli olması gerekirdi. Ve bu tüm bilgilerin e, İçişleri Bakanlığı'na aktarılmasını da ben siyasi bir gol olarak görüyorum. Şimdi önümde iki tane e, devlet kurumuna yazılmış dilekçe örneği var. Ben bunları size göstermek istiyorum şöyle müsaadenizle. Bakın Barolar Birliği, Barolar Birliği Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı'na yazı yazmış. Demiş ki mali e, avukatlar her yere seyahat etmesi zorunludur. Her durumda seyahat eder. Efendime söyleyeyim. Bu seyahat sebebi hakkında avukatın beyanı esastır. Neticeye talep bu konuda diyor kolluk görevlerinizi bilgilendirilmenizi rica ederim diyor. Yani baro diyor ki biz zaten diyor dolaşmamız normaldir diyor. Avukatların da beyanı yeterlidir diyor. Kimlik kartı bitti. Beyan oraya gidiyorum işim var bitti. Bu konuda diyor e, kolluk kuvvetlerini lütfen bilgilendir diyor. İşte duruş bu. Ben bu dilekçe örneğinden bir tane de TÜRMOB'un bir dilekçesi var. O da ayrı bir fecaat. E, malumunuz Covid on dokuz aşısı ile ilgili TÜRMOB'umuz bir dilekçe yazmış. Şimdi yine bu dilekçeyi göstermek istiyorum sizlere. Ee, çok pardon. Bakın türmob Hitap Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.
Ya böyle bir hitap var mı? Bakın burada baroların birliğinin şeyi var. Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı'na. Bizim türmob mu yazmış? Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı. Ya böyle bir hitap olabilir mi? Ey türmob, sen yüz otuz bin küsür mali müşaviri, yeminli mali müşaviri temsil ediyorsun. İçerisinde bir sürü akademisyen var, doktoru var, doçenti var, profesörü var. Böyle bir dilekçe yazılabilir mi ya? Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı. Na değil, Sağlık Bakanlığı. Artı dilekçeyi tekrar şöyle bir göz atalım. Sayı numarası var mı? iki bin yirmi. Bakın Barolar Birliği'nin sayı numarasına bakın. Kaç tane numara var? Efendim sonu bilgilerinizi ve gereğini arz ederim. Bilgilerinizi arz ederim ne demek? Yani düşük cümle. İmzaya gel. Emre Kartaloğlu Genel Başkan. Barolar Birliği'ne yazmış. Avukat Metin Feyzioğlu Başkan. Bizde yeminli misin? Mali müşavir misin? Mühendis misin? Yok. Hitap ne? Sağlık Bakanlığı. Sağlık Bakanlığı'na değil. Yani böyle ciddiyetsiz bir yazıyla biz değil Covid on dokuz aşısında öncelik almak, bu artan angaryalardan dolayı normal aşı olmaya bile vakit bulamayız. Ee, dediğim gibi mali müşavirlik üye kimlik kartı bizim itibarımızdır, mesleki itibarımızdır. Ee, buna sahip çıkmalıyız. Hepinize saygılar sunuyorum.